Merhaba arkadaşlar, herkese iyi pazarlar diliyorum. Umarım herkes güne enerjik başlamıştır. Güzel güzel pazar kahvaltısını yapmıştır sevdikleriyle, ailesiyle. Benim gibi yalnız başına olanlar için de umarım kendi kendinize eğleneceğiniz güzel vakitler geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Önemli olan kendimizi geliştirmemiz, eğlenmeye çalışmamız, mutlu olmaya çalışmamız mümkün mertebe, öyle düşünüyorum. E, biliyorsunuz geçen haftalarda sizinle müziğin tarihçesi hakkında konuşmuştuk. Bugün de birazcık daha farklı bir konuya değinmek istiyorum. Benim gene ilgimi çeken bir konu. Bilmiyorum sizlerin de ilgisini çekecek mi, hemfikir miyiz o konuda ama şöyle bir şey arkadaşlar. Sabun olmadan önce insanlık kendilerini nasıl temizliyordu? Sorun bu aslında. Argümanım buydu. Acaba nasıl temizliyorlar, suyla mı temizliyorlar diye. Çünkü ilk akla su geliyor tabii ki. Eminim ekran başındaki siz izleyicilerimizin de aklına ilk başta sabun, e, su gelecektir sabundan önce. E, haklısınız tabii ki, bilinen en eski metot suydu. E, bir de tabii benim aklıma İngiltere'den geldiğim için Bath şehri geldi arkadaşlar. Bilenler bilir, oradaki arkadaşlarıma gene selam olsun. Roma dönemine ait İngiltere'nin Bath şehrinde bir hamam bulunuyor. Bu hamamlara gidiyordu insanlar. Ne yapıyorlardı burada? Hem temizleniyorlardı hem de sosyalleşiyorlardı. Aslında eski zamanlara baktığımızda aynı Türk hamamları gibi bilirsiniz. Antep'in hamamları vesaire, şarkılar söylerdi, eğlenirdi değil mi insanlar? Ee, burası bir sosyalleşme yeriydi de birbirinle sohbet edeceğin, konuşacağın, aynı zamanda da Sterila, sterilizasyonu sağlayacağın, temizliğini sağlayacağın sterile yerlerdi de buralar arkadaşlar. Ee, ama tabii ki hani su tek başına yeterli olmuyor ya da buhar tek başına yeterli olmuyor. Zira sabuna gelene kadarki yöntemlere baktığımda buhar banyosunu da görüyorum arkadaşlar. Ee, bilinen en eski hamam Büyük Hamam diye geçiyor tarihte arkadaşlar. Neresi burası derseniz de bugünkü Pakistan, Hindistan, Afganistan sınırlarını düşünelim. O coğrafi bölgede yer alıyor arkadaşlar. İndus Vadi uygarlığına ait bir yer. Eski antik çağlarda İndus Vadi uygarlığına aitmiş. Dediğim gibi bugünün Pakistan, Hindistan, Afganistan sınırını düşünün. Orada buharla temizleniyorlarmış. Tabii buhar güzel bir metot olabilir ilk başta ama tek başına yeterli gelmeyecektir, takdir edersiniz ki. Bizim bir şekilde şu sabunu icat etmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Ama tabii ki bu bir süreç. Oraya gelene kadar neler yaşadık bir bakalım isterseniz.
Tabii bunlar ne zamana tekabül ediyor derseniz milattan önce iki bin altı yüz ile bin dokuz yüzlü yıllara tekabül ediyor arkadaşlar. Bayağı eski zamanlardan bahsediyoruz değil mi? Dolayısıyla insanlığın o sabunu elde edene kadar geçirdiği o sürece birlikte bir göz atalım isterseniz. Peki arkadaşlar, sabun dediğimiz materyali öncelikle biraz tanımamız gerekiyor değil mi? Günümüzde tabii biraz daha zor bir şekilde elde edilebilir. Farklı bileşenler de giriyor için içine ama bu kadar karmaşık görünmesine rağmen aslında temelde basit bir ham maddeden oluşuyor sabun arkadaşlar. Dolayısıyla antik çağda da ona benzer bir şeyler üretmek zannettiğiniz kadar da zor olmuyor. Sabun dediğimizde ne geliyor aklımıza arkadaşlar? Bir alkali gelmesi gerekiyor. Bir alkali ne demek? Suda çözünen bir bileşen. Bir alkali ile bir yağ bileşeninden oluşuyor aslında sabun. En temel mantıkla, basit mantıkla. Dolayısıyla bu şekilde elde ediliyormuş. Ee, tabii ki eskiden insanlar bu formülizasyonu bilmediği için kendi yöntemleriyle bazı temizlenme araçları elde etmeye çalışmışlar. Yani bugünkü sabuna benzer. Ne kullanmışlar mesela? Hayvanlardan yararlanmışlar, hayvan safralarından yararlanmışlar. Bitki küllerinden yararlanmışlar arkadaşlar, bitkilerden. Ee, onun haricinde odun küllerinden yararlanmışlar. Bitkiler, hayvan safraları ve odun külleri aslında insanlar için önemli bir yer tutuyormuş bu bugünkü sabun bileşenini elde edebilmek için. Çünkü ne dedim size hatırlarsanız, bir yağ bileşeni bir de bir suda çözünen bileşen gerekiyordu değil mi? Bu yağ bileşenini mesela çok ilginç bir şekilde elde ediyorlarmış. Nasıl elde ediyorlarmış derseniz, yağda mesela yemek yapıyorlar diyelim, bazı kaplar var. Bu kaplar içerisinde e, sabun elde ediyorlar bir şekilde, onun yağından yararlanıyorlar pişirdikleri yemeğin. İşte hayvansal yağlar olabiliyor mesela, hayvanları kullanıyorlar. Ee, diğer mesela bitki külleri koyuyorlar. Bitkilerden yani odun külleri, hepsinin karışımıyla aslında bir nevi e, günümüzdeki formülizasyona benzer şekilde sabun elde ediyorlar. Tabii ki sabunun icadı dediğimiz zaman her şeyde olduğu gibi güzel bir yere götürmek istiyorum sizi. Güzel Mezopotamya'mıza. Çünkü Mezopotamya'da aslında milattan önce o iki bin dört yüzlü yıllarda Mezopotamya'da Ee, özür diliyorum, milattan önce iki bin beş yüz civarına dayanıyormuş sabun benzeri maddelere dair bilinen en eski kayıtlar. Ee, Mezopotamya, Sümerler'den geliyor aslında, oradaki kil tabletler bize bunu anlatıyor. Kil tabletler Sümerlerin kendilerini temizlemek için su ve sodyum karbonat kullandığını bize anlatıyor arkadaşlar. Peki nedir sodyum karbonat Selin derseniz de sodyum karbonat arkadaşlar bitki küllerinden elde edilen toz halindeki bir tuz. Bunlardan yararlanıyorlar. Aynı zamanda biliyorsunuz yaralanmalar da çok oluyor değil mi? Yaralanmalar olduğu zaman ne, ne kullanmışlar peki? Bira ve sıcak su kullanmışlar arkadaşlar yaralanmalarda da bu yaraları temizleyebilmek ad-, adına. Onun açısından. Peki birkaç yüzyıl sonra ne olmuş? Mezopotamya bölgesinde Akat İmparatorluğu varmış. Akat İmparatorluğu'nda hurma, kozalak ve tamarisk adı verilen çalık bir bitki gibi bitkilerin karışımını kullanmaya başlamışlar. Antik çağda sabun üzerine yaz-, yazılan makaleler var arkadaşlar. Burada göreceksiniz kullanılan maddeler gerçekten çok ilgi çekici. Hurma, kozalak ve tamarisk adı verilen çalılık bir bitki mesela. Bunu ilk defa duymuştum. Hurma ve kozalağı çoğumuz tanıyoruz. Onunla tanışız da tamarisk ne ola ki acaba, nasıl bir çalılık bitki ee, diye merak ediyorum açıkçası. Bunun da görseline bir bakacağım eğer var, vardır muhtemelen. Bir Google amcaya soralım. <laughs> Değil mi? Her şeyde olduğu gibi. Ya böyle bir karışımın modern sabunun temel bileşenleriyle de tutarlı olduğunu gösteriyor bu arada yapılan çalışmalar arkadaşlar. Birçok makale var bu konuda. Düşünün, hurma, kozalak, tamarisk, Sümerler bu şekilde bir formülizasyon buluyor ve günümüzde yirmi birinci yüzyıla geldiğimiz zaman, modern çağa geldiğimiz zaman o zamanda kullanılan, o zamanın teknolojisi olmadan kullanılan ürünler aslında günümüzün formülizasyonuna da uyuyor. Bu konuda da bir tutarlılık teşkil ediyor. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Peki bu nasıl oluyor dersen, mesela bir alkali olacak demiştim ya, suda çözünen bir alkali. Bu tamarisk dediğimiz çalılık bitki bize bu özelliği veriyor arkadaşlar. Bir yağ gerekiyor demiştim. Bu yağı nereden elde edebiliriz? Hurma ağacından elde ediyorlarmış bu yağı da. Bir de bir aşındırıcı gerekecekti. Bu aşındırıcı da bir çam kozalağı arkadaşlar. Bu şekilde bir modern sabun ile antik sabun arasında çok da bir fark olmadığını görüyoruz bu şekilde elde edilen bir formülizasyonla.
Peki dediğim gibi modern çağda bu teknoloji yokken nasıl oluyor, nasıl mümkün oluyor derseniz işte yağlı pişirme kaplarından yararlanıyorlardı bu yağ elde etmek için. Onu bitki külleri de kullanıyorlar dedim ya, bitki külleriyle yüksek ısıda temizliyorlar ve bu şekilde bir sabun elde ediyorlarmış. Aynı zamanda bunu Mısır uygarlıklarından da görüyoruz arkadaşlar. Tarihçiler e, bu konuda bayağı araştırma yapıyorlar. Bunu Babil ve Antik Mısır uygarlıklarında bu yöntemi, aynı benzer yöntemi kullandıklarını, yani hangi yöntemden bahsediyorum? Yağlı bir pişirme kabının olduğunu, e, bitki külüyle yüksek ısıda bunun temizlendiğini, e, bu sayede sabun üretildiğini görüyoruz. Tıpkı hayvansal yağları odun külüyle kaynatmak gibi bir şey yani bu. Arkadaşlar bunu Babil ve Mısırlılar da yapıyor. Bunu tabii belgelerle görüyoruz ama şöyle bir şey var. Çok fazla elimiz, yani sabun biliyorsunuz ki bozulan bir materyal arkadaşlar. O şekilde bir kimyasal. Dolayısıyla da antik çağa ait e, bu sabunları tarihçilerin bulması, hani günümüzde bize örnek olarak göstermesi zor. Çünkü özünü kaybediyor bir şekilde, kaybolup gidiyor, çürüyor. E, dolayısıyla çok fazla bir incelemeye maruz kalamıyoruz. Bu üzücü tabii ki. Peki arkadaşlar, Sümerlerden bahsettik, Babillerden bahsettik, Mısırlılardan bahsettik antik çağda. Peki hep merak ederiz ya, antik Yunanlılar ve Romalılar, hani bu Roma e, banyoları da meşhur. Ne yapıyorlarmış eskiden acaba antik Yunanlılar ve Romalılar? Benzer bir yöntem mi takip ediyorlarmış yoksa kendilerine has daha farklı bir yöntem mi bulmuşlar derseniz birazcık daha farklı bir yöntem izlediklerini söyleyebiliriz. E, bu insanlar şöyle yapıyorlarmış, suyla duruluyorlarmış kendilerini. Suyla durulandıktan sonra ise ciltlerine kokulu bir zeytinyağı <laughs> sürüyorlarmış. Çünkü biliyorsunuz o zamanlar zeytinyağları da aslında farklı esanslardan oluşuyor. Bu şekilde bir parfüm etkisi de yaratıyor sanırım. Daha sonra da kendilerini strigil adını verdikleri kavisli bir aletle de temizliyorlarmış. Üzerlerinde bulunan, bedenlerinde bulunan bu kirleri bu strigil adı verilen aletle kazıyarak üzerlerinden atıyorlarmış. Tabii bu teknik aslında Ramussen isminde bir tarihçi şu şekilde söylüyor arkadaşlar. Bu teknik gerçek temizlikten ziyade daha çok kokuları maskelemek için kullanılan geçici bir çözüm. Tabii çoğu zaman yağlar aromatik bitki özleri içeriyor. Bu yüzden bu dönemlerde yağlar bir nevi parfüm olarak kullanılıyordu ama dediğim gibi tam bir sterilizasyon sağlamıyor. Bizim günümüzde kullandığımız banyo tekniği gibi değil ama en azından bir parfüm etkisi yaratıyor. Farklı aromalar içerdiği için.
E, zeytinyağları diyeyim, bu bitkiler, bunlardan yararlanmaya çalışıyorlardı. Ee, tabii bir de bu sabun benzeri maddeler deyince biz hemen banyo aklımıza geliyor ama tekstil ürünlerinde daha çok kullanıyorlarmış arkadaşlar. Yani bu elde ettikleri ürünleri aslında tekstil ürünlerini temizlemek için kullanıyorlarmış. Ramusen de bunun aslında bir temizlik meselesi olmaktan ziyade daha çok endüstriyel bir süreç olduğuna dikkat çekiyor. Peki sabunla düzenli banyo yapma ne zaman yaygınlaştı? Tarihçilerin bir diğer araştırdığı konu da bu. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, tarihçiler çok hemfikir değil bu konuda. Bunun da sebebi dediğim gibi çok fazla bir kayıtlı ürünün olmaması elimizde. Sabunun çok çabuk çözünmesi, çürümesinden kaynaklı olarak bilemiyorlar. Ama tahmini olarak bin sekiz yüzlerin başı ile ortalarına kadar gerçekleştiğini hesap ediyorlar açıkçası arkadaşlar. Böyle bir öngörüleri var. Bunun da tabii yani bin sekiz yüzlü yıllara denk gelmesinin bazı sebepleri var. Mesela bin sekiz yüzlü yıllar deyince aklımıza ne geliyor? Bir kere sanayi devrimi geliyor değil mi? Sanayi devrimi yaygınlaşınca evlerden fabrikalara da bu yağları rahat bir şekilde taşır hale geldik. Dolayısıyla şehir plancıları ve sosyal reformcular da göçmen topluluklarının temizliğini iyileştirmede rol oynamak istediler. Bunu odakları haline getirdiler. Bu da e, sabun benzeri temizlik ürünlerinin yaygınlaşmasını kolaylaştırdı. Bunun yanı sıra tabii bir de savaşlar var arkadaşlar. Keşke olmasa ama savaşlar da bu ürünlerin kullanımını yaygınlaştıran, kolaylaştıran bir varyasyon olarak düşünebiliriz, ele alabiliriz savaşları da bu şekilde. Mesela İç Savaş vardı, Kırım Savaşı vardı arkadaşlar. İç Savaş ve Kırım Savaşı dönemlerinde hastanelerde ve sağlık hizmetlerinde bir sterilizasyona daha fazla vurgu yapılmaya başlandı. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde sabun için kitlesel bir pazar yaratıldığını da görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, sabun İyi ki var. Gerçekten temizliğimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Tabii daha sonra sabundan da ziyade şu an şampuanlar, şampuan kullanımına geçtik ama hala bazılarımız mesela sabun kullanıyor. Çünkü biliyorsunuz şampuan daha fazla bir kimyasal içeriyor. Sabun hala daha doğal kalıyor. Daha doğal kaldığı için de Birçok insan için tercih konusu haline gelebiliyor. Yani gerçekten ilginç bir süreç değil mi? Ben şöyle bir gözümün önüne getiriyorum. Suyla başlıyor. İşte tarihte bilinen en eski hamam, Büyük Hamam adını verdiğimiz hamam, bugünkü Pakistan, Hindistan, Afganistan sınırları içerisinde o Indus Vadisi e, uygarlığına ait. Burada buharlı, buharlı banyo diyeyim hani adına buharlı banyo yapıyorlar ama buhar tabii tek başına yeterli gelmiyor. Daha sonra nereye geliyoruz arkadaşlar? Mezopotamya'ya geliyoruz. Milattan önce iki bin beş yüzlü yıllara geliyoruz. Mezopotamya'da çeşitli bu yağ alkalileri, bir alkali ve bir yağ <laughs> bileşeninden oluşan formülizasyonlar görüyoruz değil mi? Ve gerçekten harika arkadaşlar. İnsanlık o zamanlar bu modern tekniklere sahip olmasa da e, mesela Sümerlere bakıyoruz, Babillere, Antik Mısırlılara değil mi? Hurma, kozalaktan yararlanmışlar ve bu gerçekten bugünkü tarihçiler, antropologları dinlediğimiz zaman ne diyorlar? Günümüzdeki modern bileşenlerle çok tutarlı. Yani İçgüdüsel midir artık bilmiyorum ama insanlar elinde ne varsa onu kullanarak hep bir problem çözme, hep bir ileriye gitme mantığında olmuşlar. Gerçekten harika bir şey. Bitkilerden yararlanmışlar, hayvan safralarından yararlanmışlar, odun küllerinden yararlanmışlar. Değil mi? Kullandıkları yağlı pişirme kaplarıyla hani o yağ asidini elde edebilmişler. Bunun çözünürlülüğünü sağlamışlar. Gerçekten efsanevi bir şey. Çok ilgimi çekti. Bakalım belki yarın bir gün kim bilir yani sabun, şampuan bunlar da eskiyecek. Çok daha farklı, çok daha belki doğal içerikli ürünlere tekrar döneceğiz. Özümüze döneceğiz. Doğayla tekrar bir haşır neşir olacağız. Kimyasallardan uzaklaşacağız, bilemiyorum. Ama tabii günümüzün tüketim toplumunda aynı o sanayi devrimiyle gelen bin sekiz yüzlü yıllarda o mantık hala aşılanmaya çalışılıyor elbet arkadaşlar. Bir tüketim toplumu üretildi değil mi? Böyle bir şey yaygınlaştırıldı. Sanayi devrimiyle de e, işte üretim arttı, tüketim de arttı haliyle insanlara böyle bir pazar alanı açıldı ve sürekli bir şeyleri alma, tüketme yolunda bir bilgi aşılanıyor. Yani sürekli empoze ediliyor diyeyim daha doğrusu. Bakalım daha neler neler göreceğiz, nasıl evrimsel bir sürece girecek sabun, daha farklı nasıl bir hal alacak?
Göreceğiz arkadaşlar ama şuna da bir değineyim, bir sosyal mesaj da olsun. Su ne olursa olsun arkadaşlar, temizliğin özü ya. Gerçekten su tüketimine de dikkat edelim. Ya çok fazla gereksiz yere sularımızı da harcamayalım. Çünkü bizler için bir veli nimet, sadece temizlik olarak düşünmeyin. Yani tarlalar, bahçeler, bitkiler, bütün canlılar, hayvanlar, sadece kendimizi ben merkezci bir şekilde egosantrik döneme gitmeyelim yani. Ben, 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 hep ben demeyelim. Self, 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 self demeyelim. Birazcık da bizim dışımızda başka canlıların da olduğunu düşünelim. Unutmayalım. Doğa anamızı da üzmeyelim arkadaşlar. Onun senkronizasyonunu bozmayalım, işleyişini bozmayalım. Bunu da söyleyelim. Bugünlük benden bu kadar. Çok fazla uzatmayayım. Ee, kısa bir video olsun istedim. Gene bir yirmi dakikayı buldu sanırım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Harika bir pazar günü geçirin. Ellerinizi bol bol sabunla <laughs> yıkamayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın.